Pencerenin perdesini aç bana göster yüzünü. Gör.
Duyuyor musun Selma'nın sesi bu?
Duymaz olur muyum? Ah canım, şarkı söylüyor.
Ha, söylemiyor, adeta ötüyor.
Selma da mı tavuk oldu?
Yok canım, bülbül, bülbül.
Ha, bülbül tavuğu.
Bak, şarkıyı bana söylüyor.
Hayır, bana söylüyor.
Ha, sen alçak bir yalancısın.
Bana alçak dedin ha, namussuz Ramazan.
İt Şaban.
İt oğlu it.
Hayvan.
Hayvan oğlu hayvan.
Eşek.
Eşol eşek.
Selma'yı sana yedirmem. Burada ikimizden biri fazla.
Evet, sen gidebilirsin.
Hayır, gitmeyeceğim. Anlaşıldı, bu işi kan temizleyecek.
Ne o? Biz de mi çamaşır yıkayacağız?
Hayır, vuruşacağız.
Niye vuruşacağız?
Selma için. Sağ kalan Selma'yı alacak.
Öbürü ne alacak?
Öb öbürünü karıştırma be, yürü.
Yürü. Ne yapacağız?
Çek silahını.
Çektim.
Ben de çektim. Dön arkanı.
Döndüm.
Heh, şimdi ona kadar sayacağız. Dönüp birbirimize ateş edeceğiz.
Olur.
Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hey, bana bak! Bu tabanca, bu çakmak. Bu tabanca, bu çakmak. Bu tabanca, bu çakmak.
Efendim bugün çok sinirlisiniz.
Evet sinirliyim. Aklımı karıştırma. Bu tabanca, bu çakmak. Bu sefer elimden kurtulamayacak o Şaban.
Efendim cezası ağırdır.
Olsun. Her şeye razıyım. İsterlerse assınlar. Yeter ki Şaban ortadan kalksın. Hah, geldi. Bu tabanca, bu çakmak. Gel.
Efendim beni emretmişsiniz.
Gel Şaban, gel yavrum. Gel benim güzel oğlum.
Geleyim. Geldim.
Yak çocuğum bir sigara.
Aman efendim estağfurullah.
Yak yak.
Peki. Çok naziksiniz. Sağ ol canım.
Hay Allah, gene karıştırdım.
Vallahi olmaz. Ben yakayım.
Bırak.
Vallahi bırakmam.
Çek elini.
Olmaz, çekmem. Aa, tabancaymış.
Ay!
Safinaz Hanım.
Ay Şaban Bey, siz miydiniz? Korkuttunuz beni.
Korkuttum değil mi? İyi. Dikkat et, başlıyorum.
Ay, öyle aniden olur mu? Çok heyecanlandım.
<laughs> Heyecanlı başladım değil mi?
Evet, beni büyülediniz.
Ya, demek büyüledim.
Kalbim yerinden fırlayacak.
Bana da bir şeyler oluyor.
Bakın, bütün vücudum titriyor.
Benim de titriyor, mani olamıyorum.
Elimi tutun bakın, ateş gibi oldu.
Ya yanarsam?
Yanmazsınız, tutun. Ah, bakın gözlerimi de kapadım.
Aa, kapattı. Ben de kapadım.
Ay, yoksa bir şey mi yapacaksınız?
Hayır yapmayacağım, soracağım.
Sorun.
Kim çalmış olabilir?
Siz?
Yok canım. Ne zaman?
İlk gördüğüm anda.
Demek hırhız benim.
Evet, kalbimin hırsızı, çapkın.
Teslim olayım bari.
Demek sen de itiraf ediyorsun.
Başka çarem kalmadı ki.
Allah'ım, kulaklarıma inanamıyorum.
Ben de inanamıyorum. Nasıl yaptım bu işi acaba?
Canım Şaban'ım, müjdeyi babama vereyim. Baba, baba, baba!